Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu eğer benim YouTube kanalımda izlemiyorsanız ben Mustafa Hoca, bir uluslararası ticaret hocasıyım. Ee, normalde bu benim uzmanlığım değil. Zaten uzman olduğum bir konuda da demiyorum, iddia etmiyorum. Fakat bir rahatsızlığımı beyan etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bizim ülkemizde ne yazık ki şu son dönemlerde ya da şu son bir yıldır mı diyeyim bir akım başladı gençler, özellikle gençler arasında. Bu akım nedir arkadaşlar? Yediklerini paylaşma ya da bir şeyin ne kadar leziz olduğunu anlatma açısından çekilen videolar bilmem neler. Şimdi arkadaşlar bu e, bazı arkadaşlar influencer dediğimiz, yani bazı ürünleri tanıtmak için yapılarak daha çok revaca çıkmaya başlamıştı. Bazıları sokak lezzetlerini tanıtmak için, bazıları bir işte dönerciyi, bir bilmem neciyi tanıtmak için bunlara başladı. Nedir arkadaşlar? Tabii ki bu reklam yapabilirsiniz, buradan paranızı kazanabilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler. Fakat burada anormal olan bir şey var. Nedir arkadaşlar anormal olan şey? Yani iticilik. En basit tabirle şunu söyleyeyim. Yani bir şeyi yerken ağzınızı aça aça o yediğiniz lokmayı göstermek ve ekranlara o ne kadar güzel, o ne kadar bilmem ne falan filan demek. Bu en basit tabirle itici olan bir şeydir arkadaşlar. Bizim kültürümüzde yoktur bu. Ha diyebilirsiniz ki ya beni ilgilendirmiyor kültür, ama o, o kültüre ait bir toplumda yaşıyorsunuz. Bu da bir gerçek. Şimdi arkadaşlar bakın, bize çok güzel nezaketi gösteren, seviyeyi gösteren, ee, nasıl söyleyeyim ben size, terbiyeyi gösteren bazı kelimeler vardır. Nedir? Örnek veriyorum. E, komş, komşusu açken tok yatılmaz diye bir tabir vardır. Bu nedendir arkadaşlar? Çünkü e, biz yokluklardan da gelmiş bir milletiz. Bu bizde çok daha fazla değer görür. Ya biz bir şey alıyoruz ama komşumuz da yoktur. Yani o, o, onu göstermek çok da böyle efendilik değildir. Hatta bizim büyüklerimiz eve gelirken bir şeyler getirirken göstere göstere gelmezlerdi bize. Kapatın derdi, örtün derdi, göstermeyin aldıklarınızı. Niye? Komşunda olmayabilir denilirdi. Ya da dışarıda bir şey yerken ağzını kapatmayı öğretirdi. Bakın ağız kapalı olarak yiyeceksin yemeğini. Lokmanı yuttuktan sonra çiğneyecekken ağzın kapalı olacak, ağzını şapırdatmayacaksın denirdi.
Yani kısacası bu bir zerafet gösterisiydi aynı zamanda. Yemek yemek bir zerafet gösterisidir arkadaşlar. Fakat şu an tam bunun zıttındayız. Yediğimizi herkese gösterme mecburiyeti içerisindeyiz. Bu teşhirciliktir arkadaşlar. Bunun adı teşhirciliktir. Her yediğini herkese gösteremezsin. Binlerce insanın YouTube kanallarında bilmem nelerde gösteremezsin. Bu ayıptır. Anlatabiliyor muyum? Ya komşusu açken tok yakan, yatan bizden değildir mantığından buraya nasıl gelebildik biz? Ne ara buraya çevrilebildik? Arkadaşlar bu hoş bir şey değil. Belki gençlerimiz bunu eğlence olsun diye yapıyor. Belki akımlara uymak için yapıyor ama biz büyükler olarak da biraz onlara bu konularda nasihat mı vermeliyiz acaba? Çünkü her genç büyüklerin ve o toplumun biraz da yansıması. Yani bu çocukları biz, evet bu çocukların kirlendiği çok fazla yerler var. Sosyal medya bilmem ne vesaire. Sosyal medya kötüdür demiyorum. Ama denetimsizliğinde çocukları çok fazla başka akımlara götürebiliyor. O yüzden biz büyüklerin biraz bu konuda çocuklarımıza ya da gençlerimize ne bileyim yol gösterici mi olması gerekiyor acaba? Ya çocuklarımız bizi dinlemiyor. Hayır, mutlaka bir şey vardır. E, yolu vardır arkadaşlar. Mutlaka bazı şeyleri denetleyebiliriz. Yoksa bırakalım çocukları kendi kafalarına göre büyüsünler o zaman. Yani o zaman bizim ebeveynliğimiz nerede kaldı? Yani demeye çalıştığım arkadaşlar, bu çocukların bu yaptığı hareketler, davranışlar biraz da biz büyüklerden. Ben kırk üç yaşındayım. Öyle doksan yaşıma merdiven dayamadım. Daha çok fazla yaşlı da değiliz. Ama bana bile artık itici gelmeye başlıyor arkadaşlar. Yani bu nesli de ki işim gereği ben gençlerle çalışıyorum. Gençlere eğitim veriyorum genellikle. Ya bizim gençlerimizin geneli böyle değil. Ama böyle olmaya başlayanlar da var. Ya başka bir örnek daha vermek istiyorum. Yani ben bir dışarı çıktığım zaman, bir kafeteryaya oturduğum zaman çok fazla vakit geçiremiyorum artık. Çünkü neden? Orada da başka bir teşhircilik var. Ya kimsenin açığına kapasına karışmıyorum da arkadaşım, şimdi açık giyinmekle çıplaklık arasında bir fark olduğunu düşünüyorum. Bakın bizim gençlerimiz artık çıplak. Ve bir erkek olarak ben sağa sola bakamıyorum. Kafamı öne eğmek zorundayım. Belki orada güzel bir manzara var dışarıda. İnsanları seyredeceğim caddede. E deniliyor ki ya bakma. <laughs> Hey, bakmayayım arkadaşım ama benim şöyle bir özelliğim yok. Yani ben gözlerimi kapatarak yürüyebilen bir insan değilim mesela. Ne demek bu? E, yürürken her taraftan bu tür arkadaşlar, çıplak arkadaşlar var. E şimdi benim bakmamam için gözümü kapatmam lazım. Çok samimi olarak söylüyorum. E, öyle yürüyebilen bir insan değilim ben. Siz yapabiliyorsanız sizi tebrik ederim. Ya da bir yere oturduğumda güzel bir manzarayı izlemek istediğimde ona bak, o manzarayı bakmadan izleyemem ama o baktığım yerde birileri var ve çıplak. Ya demeye çalıştığım şey arkadaşlar, özgürlük kavramıyla e, biz bazı şeyleri acaba karıştırıyor olabilir miyiz?
Ve neden biz kendimizi bu kadar teşhirci olmak zorundayız? Ya bunun, ya ayıp kavramı artık yok mu oldu? Yani bunu mu e, vurgulamaya çalışıyor bazılarımız? Ya ayıp diye bir şey yoktur. İstediğimiz gibi yaşayabiliriz. Sen istediğin gibi yaşayabilirsin bunu. Ama kendi sınırların içerisinde yaşa lütfen. Kendi evinin içerisinde yaşa. Kendi toplumunun içerisinde, grubunun içerisinde, o ufak bir grubunuz vardır sizin. Onun içerisinde bunu yaşayabilirsiniz. Ama toplumun geneline bunu dayatamazsınız. Bu dayatmadır. Yani bir bara ya da bir mekana gittiğinde yüksek sesle konuşma dayatmadır arkadaşlar. Çok açık bir şekilde insanların karşısında orada kendi vücudunu sergileme dayatmadır. Bu özgürlükle anlatılan bir şey olamaz arkadaşlar. Bu dayatmayla alakalı bir şeydir. Siz bana bunu dayatamazsınız. Böyle bir hakkınız yok ve kanunen bu bir suç, biliyor musunuz? Kanun uygulanırsa bu bir suç. Kabahatler kanununa girer bu. Anlatabiliyor muyum? Ya da bir yerde çok yüksek sesle konuşarak e, sohbet edemezsin. İşte ne bileyim, otobüste bir yerde oturduğun zaman bacaklarını ayıra ayıra oturamazsın. Ya ben otururum. Hayır, oturamazsın arkadaşım. Yanında bir hanımefendi vardır, rahatsız olabilir. Bir aile vardır, rahatsız olabilir. Senin yanına oturan insanlar niye senin bacaklarına temas içine girmesi gerekiyor ya? Bir kendine çeki düzen ver. Bir efendi gibi otur şurada arkadaşım. Ya bu, bu özgürlüğü biz nasıl algılıyoruz? Yani kısacası arkadaşlar biraz kendimize çeki düzen mi verelim? Bakın bunu dikkat çekmek için yapıyorsak ya da bunu ben özgürüm demek için yapıyorsak bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Yani kavram kargaşası içerisindesiniz. Bu sizi ancak basitleştirir, dikkat çekici olmaz. Bakın ben işim gereği kırktan fazla ülke gezdim arkadaşlar. Özellikle mesela Avrupa'yı çok örnek verirler. Ben size Avrupa'dan bir iki örnek vereyim arkadaşlar. Avrupa'da otobüste ya da bilmem nerede sevgilinle kucaklaşıp e, öpüşemezsin. Ama ben bunu görüyorum. Yüzümü çevirmek zorunda kalıyorum. Bu özgürlük değildir arkadaşım. Bu bir kadın için, daha doğrusu bir erkeğin kadına gösterdiği nezaketsizliktir. Bir erkek sevdiği birini toplum içerisinde bu şekilde teşhir etmez arkadaşlar. Bu yanlıştır. Anlatabiliyor muyum? Ya da İrlanda'da ben bunu görüyorum. İrlanda'da mesela içki içerler. Allah, her yer onlarındır, istedikleri bağır çağır. Kardeşim içme o zaman ya. İçme. Yani bu rezillikleri çıkarma artık. Yani demeye çalıştığım kısacası arkadaşlar, bu e, gelişmişlik <laughs> falan değil, böyle algılıyorsunuz, özgürlük falan değil. Gerçekten değil. Yani Avrupa'daki insanlar böyle yarı çıplak falan gezmiyor. Açıkları var doğru ama çıplak değiller. Bakın açık olmakla çıplak olmak arasında çok fark var arkadaşlar. Yapmayın.
Ben size hiç unutmadığım bir anımı anlatmak istiyorum. Eski eşim, Allah yolunu açık etsin. Kendisiyle bir gün, kendisi yabancıydı, Türk değil, Müslüman da değildi. Bir gün bir kafeteryaya gittik. Saat dört civarlarında. Kafeterya dedim, bar tarzında bir yerde oturalım falan gibisinden. Bir gördü, bana döndü dedi ki, ya Mustafa dedi, siz Türk ve Müslüman değil miydiniz dedi. Dedim ne demek bu? Bak dedi, buradaki kızlar çıplak. <laughs> Bunu bana eşim söylemişti, biliyor musunuz? Ben bunu orada çok dikkat etmiştim. Buradaki kızlar çıplak, açık değil. Ve ikincisi, genç bir kız bu saatte bira içemez dedi. Dedim ne alakası var birayla? Çünkü dedi bir kadın bira kokarsa bu nezaketsizliktir. Bu iğrenç bir şeydir. Bu birincisi. İkincisi, bira kadında kilo aldırır. Zaten sağlıklı da değildir kadın için. Ve bu saatte olmaz, alkolik misiniz siz dedi. Ya bunu bir yabancı söylüyordu arkadaşlar. Benzemeye çalıştığımız bize bakıp da ya ne kadar saçmasınız demişti. Ya bir kendimize çeki düzen mi versek? Hani bir kadının zerafeti vardır. Kadının zerafeti olduğu gibi erkeğin de beyefendiliği vardır. Öyle değil mi? Yani demeye çalıştığım şey arkadaşlar, acaba genel olarak biz bir şeylere çeki düzen versek? Ha lütfen rica edeceğim, bunu da siyasi bir şey de çekmeyin işte ülkenin anasını atar. Ya arkadaşım kusura bakma da bu senin ailevi terbiyenle alakalı bir şey ya. Ailevi terbiyenle alakalı bir şey. Biz on yaşımızdayken bu terbiyeyle büyüyorduk. Ama şimdi bu terbiye verilmiyorsa ülkeyi bilmem ne falan demeye gerek yok. Bazı şeylerin odağını kaybetmeyelim lütfen. Bu temel olarak, prensip olarak bizim ailelerimizde, bizim zamanımızda da televizyonda yanlış şeyler oluyordu. Ve ailelerimiz onu o an müdahale edip kapatıyordu, kanalı değiştiriyordu. Bunun saygısızlık, ayıp bir şey olduğunu bize anlatıyordu. E aile bu konuda müdahale etmeyecekse niye ebeveyn dediğimiz şeyler vardır? Velhasıl kelam çok uzatmak istemiyorum ama arkadaşlar, bilmiyorum, bu hiç hoş bir şey değil. Gençlerimizin geneli böyle yapıyor demiyorum, insanımızın geneli böyle yapıyor demiyorum. Ama böyle yapanlar var. Ya mutlaka her zaman olacaktır ama en azından biraz artık büyükler olarak da bizler çeki düzen verilmesini, nasıl söyleyeyim, gerektiğini anlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Peki, görüşmek üzere.